Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün MM2 oynuyoruz. Part 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada masum aldım çünkü çok geç başladım arkadaşlar. Bunlar hemen 5 saniyede açıyorlar. Neyse arkadaşlar, biz oynayacağız yine de lan falan. <gasps> Suikastçı jumper. Kampçı. Ananı ya gel. Çok heyecanlandığım için öyle oldum. Yoksa hiçbir şey olmazdı bana. Değil mi arkadaşlarım? Siz de bana katılıyorsunuz. Çok iyi.
Hanımefendi ben deliyim.
Murderer, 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 mur, mur, murderer, murderer. Katil oldum, katil oldum. Evet arkadaşlar, çok dikkatli olacağız. Burada çok prolar var da o yüzden diyorum. O yüzden yoksa esela olurdum. Nerede salak ya? <laughs> Hiç ya, bir şey yok ya. Burada geziniyorum ben, katilin kim olduğunu hiç kimse bilmiyor ya. Ben bile bilmiyorum. Muy değer, muy değer, muy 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 değer. Lan katil olmak çok zor. Çünkü şerife yakalanmadan yapacaksın bu işi. Bu işi. Hey hey hey! Hey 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 hey! Ya masum çok iyi çalışmıyor masum. Masum.
Hayır! Hayır!
Oynamıyorum ya!
Oh. Yıldız gelmiyor. Sigma Sigma boy. Şimdi gel. Helikopter, helikopter. Helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter. Vay, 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 vay. Oh, oh, oh. Dandini. Dandini. Buralardan gelenleri öldürmek istiyor. Çünkü oralarda çok kişi oluyor ve beni görüyorlar, vuruyorlar Şerif mesela yani. <clears throat> Buralarda birazcık arayalım. Yoksa gidelim oraya. Yani başka yapacağımız yok. Yok galiba. Hadi gidelim oraya. Koş koş koş. Koşa koşa gidelim. Hoplayalım, zıplayalım. Hopla yürek, çekirge. Oyna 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 yürek. Oyna yürek, çekirge. Oyna yürek, çekirge. Oyna yürek. Oyna. Hayır, hayır, Şerif. O yüzden nerede ya bu? Çekirge. Öldün şimdi, mutlu musun? Beni hop öyle kaybetmezler. Koş Ramela, koş. Onu yakala artık. Nerede ya? Kaçtı. Koş. Yakala onu, yakala. Yakala onu, yakala. <gasps> Olamaz.
Beni durduramazlar onlar çünkü hokkabazlar. Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar. Ya oradan buraya uçma abicim. Sen şerifin şeyini aldıysan beni öldürmen gerekiyor. Kaçmaman gerek. Bir saniye ya! Ya git! Ya git! Yes! Yine katil oldum, Allah'ın belası. Oldu bana yine. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15. <laughs> Model olduğuma rağmen ya kötü oynuyorum ben ya. Yok sabır, bunlar nereye saklanmış? <laughs> Öldüm. Mutlu. Mutlu. Çok mutlu. Ne oldu lan? Hayırdır? Mutluyum. Sizi öldürdüm. Öldürdüm. Rahatım. Çok mutluyum. <laughs> Çok katil oldum burada. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.